Hakim Hanım, pansuman daha sürecek gibi. İsterseniz önce mahkuma gidelim, sonra gardiyanlara geliriz.
E şimdi sordurduk, uyuyormuş Nazif Kara. Öyle mi yapsak acaba? E, iyi hadi.
Pardon Hakim Hanım, beklettik sizi. Pansumanda bir sorun çıktı da. Buyurun.
Mühim değil. Geçmiş olsun.
Sağ olun hakim hanım.
Nazif Kara bir itirafname imzaladı biliyorsunuz. Bu itirafnameyi imzalarken baskı ve işkence gördüğü iddia ediliyor. Ne diyeceksiniz bu hususta?
Hakim hanım, biz işimizi yaptık.
İşinizi yaptınız. Sizin işiniz işkence yapmak mı? Hı? Hem nedir sizin bu haliniz? Kaza geçirdik demişsiniz, basbayağı dayak yemişsiniz. Bu olayın Nazif Kara'nın itirafnamesiyle bir alakası var mı? Size soruyorum efendiler, yakarım memuriyetinizi. Sizi kim bu hale getirdi? Son kez soruyorum ve derhal bir açıklama bekliyorum. Sizi kim bu hale getirdi?